Merhaba Türkiye, seni dinliyoruz hep beraber. Alo.
Alo.
Efendim.
Alo.
Efendim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Merhaba Doktor Stress.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Heyecanlı.
Arkadaşlara da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
İyiyiz valla, siz nasılsınız? Bir gün çaya da bekleriz.
İyiyim.
Evet. Ne söylüyorsunuz?
Evet. Ee, biz e, arkadaşlar biz e, sorum olacaktı.
Evet.
Ee, şimdi kırsal kesimde aradığım için Güney, Güneydoğu'dan arıyorum.
Kırsal kesim. Anlıyorum.
Evet.
Evet.
Ee, acaba e, bu durumda e, acaba e, rahatsız edici olaylar oluyor mu? Yani çevrede rahatsız ediyorlar mı onları?
Anlıyorum. Ee, E,
Çünkü ben kırsal bir yerde yaşadığım için
Evet.
hı hı.
e, öyle olaylar karşılıyorum.
Cinsiyet, anladım. Cinsiyet değiştirmek mi istiyorsunuz?
E, hayır.
Anladım. Ama baskı var üstünüzde.
Şu anda öyle düşünmüyorum. Evet.
Evet, siz mesela siz
Ee,
Şimdi İstanbul'dayım ben.
Konyalısınız, siz e, İstanbullusunuz.
Evet.
Ne, ne diyorsunuz arkadaş?
Şimdi şöyle yani ben kırsal kesimde yaşamadığım için bilemiyorum.
Ha?
Sonra bir de insanın kendisini taşıyabilmesi önemli. Teşhirciliği olmaması önemli. Yani teşhircilik olmadıktan sonra kendini aşırı toplumda e, teşhir etmedikten sonra bir rahatsızlık duyulacağını zannetmiyorum.
Hattasınız değil mi? Hatta mısınız arkadaş?
Evet, evet
Hah.
evet.
dinliyorum.
Şimdi yani teşhircilik olmadıktan sonra zannetmiyorum bir rahatsızlığı olsun ama sen saçını uzat, başına etek giy, mini etek giy, dekolte elbiseler giy, sokağa çıkarsan tabii ki rahatsız edilirsin. Benim diyeceğim bu yani.
Evet.
Yani şu,
Sonra burası bir demokrasi ülkesi. Kimse kimseyi rahatsız edemez. Öyle veya böyle. Kimse kimseyi aciz taciz edemez. Önemli olan belli olmamak. Yani şu görüntünün ve özellikle demin de söyledim az önce. Şu çerçeve anlaşılmaması. Bu, bu önemli yani.
Ama o zaman saklanmak mı gerekiyor?
Görünüm.
Yani kimliğini saklayacaksın.
Görünüm. Yani hayır değil yani. Belli olup olmamaya bağlı.
Yani insanları rahatsız
Bu anlaşılıp anlaşılmamaya bağlı
Hayır,
etmeyeceksin.
tabii. Yani yakışması, yakıştırabilmek önemli bunun.
muhakkak muhakkak.
Bir transseksüel için en önemlisi yakışması, yakıştırabilmek.
Toplumda kendini kabul ettirebilmen önemli.
Evet.
Yakıştıramayın, yakıştıramayana yazıklar olsun.
Peki e, e, başka bir sorunuz var mıydı?
evet yani şöyle e, belli etmemek diyor e,
Evet.
Hayır belli
Evet, bir
ama şöyle
et.
dakika. Hı hı. Evet.
dış görünüşler belli olunca diyorum. Yani dış görünüşler belli olunca
Ay olsa da sanki bak
Evet.
bu konuda Güneydoğu'da böyle bir ortamda yaşamak çok zor bir şey.
Vallahi orada yaşamadığım için ben bunu bilemem.
Evet.
Eee, ben ona şöyle bir cevap
şimdi çok da belli,
Bir dakika, pardon, bir dakika.
verebilirim. Arkadaşın
bir
Evet.
Evet.
saniye. Çok belli olmuş olsa da sen kendini taşıdıktan sonra zaten sana toplum bir şey demez. Yani en azından bu transseksüel yapmış, olmuş, dönmüş falan derler. Fakat sana kabaca ne bileyim yani terslik olmaz yani. Kendini taşımasını bilmeli.
Anlatıyorsun, evet.
Benim duruma arkadaşın ruhiyetesini anladığım kadarıyla bu arkadaşımız, eee, kendi, eee, yaşadığı Evet, ya hatta mısınız şu anda?
Hatta arkadaş, evet.
Doğrudur.
Evet, orada yaşadığınız için orada rahat olmadığınızı belli etmek istiyorsunuz herhâlde anladığım kadarıyla ve benim size tavsiyem şu olabilir: Oradaki efeminal hareketleriniz varsa onu bırakacaksınız bir.
Doğrudur.
Top, e, toplumumuzdaki, e, gerçi İstanbul'daki gençler e, gayet alışık, uzun saçlı, küpeli. Bunlar yadırganmıyor fakat orada bu şekil bir kılığa bürünürseniz tabii ki rahat edemeyeceksiniz.
Yok, mümkün değil öyle bir şey.
Ha, yapabileceğiniz tek şey e, efeminal hareketleri bırakmak.
Yok, böyle bir yerde.
Onun dışında e, herkes saygıyla bakacaktır.
O, o zaman e, çok teşekkürler.
İnanıyorum.
Yani bıyıkları uzatacak, kahvede oturacak, tespih
Aa, çok
Evet.
çekecek falan mı? <laughs> Yani bu da işte o zaman tabii kimliğinizi gizliyorsunuz.
çok saçma. Gizliyor.